Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel hem kolay hem de sıralı modelimizi yapacağız. Yapımı gayet kolay, şık bir model hanımlar. Zorlanmadan yapacaksınız. Hatta oya yapmaya yeni başlayan arkadaşlar da rahat rahat yapabilirler zorlanmadan. Kafes modeli hanımlar bu model. Gayet hoş. E, mavi ipim altın başak ama numarası yok. Hemen yeşil ipimin numarasını söyleyebilirim. Onun var. Şöyle açayım. dört yüz otuz dört numara hanımlar. Tığım da yirmi bir numara. Tığlamamı iki zincir çekerek yapıyorum. Hemen alt kısmında zeminini önce göstermek istiyorum. Şöyle mavi ipimi şu tarafa atayım. Şöyle. Evet. Şimdi hanımlar ipimi tığ battıma herhangi istediğiniz bir tığ battısından başlayabilirsiniz. E, tığ battıma sabitledikten sonra, şimdi ben en baştaymış gibi düşünün. Tığ battısına sabitledim farz edelim. E, biraz sonra mantığını daha iyi anlayacaksınız zaten. E, ipimi tığ battısına sabitledikten sonra altı tane zincir çekiyorum. altı zincirimi bir, iki, üçüncü tığ battısına sabitliyorum. En başta başlarken de bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir daha çekip oyamı ters yönüne çeviriyorum. Bir defa tığıma doladım. altı zincirimin ortasını buluyorum. Şöyle ben göz kararı buluyorum hanımlar, saymıyorum. Daha sonra önce iki, sonra iki çıkıyorum. Bakın bir tane kutucuk elde ettim. iki tane zincir çekiyorum. Ee, bir defa tığıma dolayıp o altı zincirimin başladığı noktaya sonuna sabitliyorum. Şöyle orayı da iki defa da çıkıyorum. İki tane kutucuğum oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Oyamı tekrar düz tarafına çeviriyorum. Yine bir defa doladım. Bakın bu ortadaki trabzanımın tepesine girip önce iki, sonra iki çıktım. Yine iki tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Burada kalan, bakın şurası da altı zincirdi. Bunun da ortasını bulup batıyorum. Yine önce iki, sonra iki çıkıyorum ve kafesimi hazırlamış oldum. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. bir, iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıma sabitledim. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim.
Oyamı ters yönüne çevirdim. Bir defa tığıma doladım. Altı zincirimin ortasını buluyorum. Şöyle. Önce iki sonra iki çıktım. İki tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Altı tane zincirimin bittiği yere ya da başladığı yere diyeyim, yanlış oldu. Sabitliyorum. İki seferde çıkıyorum. altı tane zincir çekip oyamı düz tarafına çeviriyorum. Bir defa dolayıp ortadaki trabzanımın tepesine giriyorum. Önce iki, sonra iki çıktım. iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bu altta kalan altı zincirimin, bakın şunun tığımın üstünde olanın hemen ortasına giriyorum. Ortasından şöyle gözümün kararıyla ayarlıyorum. Burayı da iki, iki de çıkıyorum. Bakın yine kafesim hazır. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip aynı şekilde devam ediyorum. Oyamın alt kısmı, kafes kısmı bu şekilde hanımlar. Üst kısmı daha da kolay. Hemen onu da gösterelim. Ben mavi ip tercih ettim. Siz zevkinize göre oyanı tülbentinizin e, rengine göre ayarladığınızda çok daha şık duracaktır. E, şimdi hanımlar burada ilk yuvama, kafesimin ilk yuvasına bir sık iğne ile giriş yapıyorum. Şöyle. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Sonra tepedeki, bakın şu tepedeki yuvama bir sık iğne ile giriş yaptım. Onun da yanına bir sık iğnesi daha yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle. Yuvaya kapattım. Hemen yanına aynı e, yuvanın içine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani iki başında iki sonunda olmuş oluyor. Hemen onun yanındaki yuvaya bir sık iğne ile geçiyorum. Yanına bir sıkı iğne daha yapıyorum. İlk kafesimin e, tepe kısmını bitirmiş oluyorum. İkinci kafesime geçerken de hemen yine bir sık iğne ile geçiş yaptım. Yine yanına bir sık iğne daha yaptım. En tepedeki yuvama iki tane sık iğne yaptım.
Buraya da bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kapattım. Yanına iki tane sık iğne yaptım. Hemen diğer yuvama bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. E, modelimin üst kısmı da bu şekilde hanımlar. E, evet hanımlar, şöyle göstereyim. Oyam bittiğinde bu şekilde görünecek. E, umarım beğenmişsinizdir. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim butonunu açık tutarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere hanımlar. Hoşça kalın.